Hadi yine artık yeterli bu kadar. Selamun aleykümle karışık. LiqhtEdit kardeşimizi bu arada tekrardan aramızda görmekten mutlu oldum. Hoş gelmiş kendisi. Bayağıdır zaten piyasalarda yoktu. Şimdi chatim. İlk öncelikle Allah'ın selamı kalbiniz olsun. Selamun aleyküm tekrardan. LiqhtEdit. Şitraf. Madan olduk. Füzyon. Uzay mühendisliği. Nanoteknoloji. Diyerekten de K-Drop'ta bitirdikten sonra şurada da bir tane Unreal Engine beş ile birlikte yapılmış sağlam bir motora sahip bir tane korku oyunumuz var. Onu oynayacağız bugün. Haberiniz olsun. Füzyon, füzyon, füzyon diyerekten de artık videoya geçeyim.
Bir dakika, bir dakika arkadaşlar. Biz böyle bir şey olduğunu bilmiyorduk. Bir dakika. Yok yok. Annem izliyor benim. Anneanne.
Ya aç başla.
Anneanne.
Aç, aç başla.
Oğlum aç'a gitti.
Ya aç başla.
Oğlum
aç başla.
Yapamıyor ya. Niye dans et? Etsen orada dans ne olacak ya?
Bize mi çıkaracağız? Bize mi çıkaracağız?
Bak tipe baksana, Japon balığı gibi.
İbneliğine fışkırtır ki Eray.
Gel gel şunu adam akıllı yapalım ya.
Ay Bone'nin çorapları şimdi sırılsıklamdır var ya.
Ya
Baya güzel duruyor.
Manyak.
Tam duruyor.
Aa ben ben nasıl sürüyorum lan? Benim kafam olsaymış nasıl olurmuş kadında bak.
Ali,
Göre yargılama.
Yine mif çıkmış.
Ben böyle olsam beğenir miydiniz?
Güzel.
Yemin olsun Frag Movie çekiyorlar ya. Bir tane vuracak bence.
Oha! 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 Oha!
Harbi kötüydü.
Selamünaleyküm abla. Seni sona sakladık. Mesai güzel bitsin diye. Ananı
Bir şey diyeceğim, bunu kaldırsak mı yanlış anladım. Arkadaşlar bu kilim ama insanlar yanlış anladı. Kilim lan kilim kilim.
Alo.
Alo.
Ya yine bana kim diss attı ya? Yeter anasını satayım, yayın atamıyorum. Biraz daha büyük diss, bu ne?
otuz bir çekiyorum.
Ya pezevenk kapışma istiyor ya. İt oğlu.
Was lost. Was lost.
So I took a different path. Different path.
Benimki daha ağırdı kanka bu arada, haberin olsun. Osurdum.
Yanındaki şey değil mi lan, iftiratçı Orç muydu neydi?
Ben Batuhan M N T götümü Batuhan M N T'yim ben.
Batuhan Mintaş mı söyledin?
Mintaş, Batuhan Mintaş.
Mintaş.
Şikayetçi oldun mu?
Geçen gün çağrıya geldiğim zaman gece beni uyuttu alkolle, götümle beni.
Bak böyle olmaz kardeşim. Bakın hayatı böyle yaşayamazsınız.
Sol üstte bakıyorum, çıkan olursa kaçma ihtimali yok.
Ay, gelişe bak. Of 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 of. Of of of. Ustam. Anla ki.
Dur dur bir dur.
Onlar ne yapıyorlar lan kendilerine?
Ananı mı ha?
Uyuyun orospu çocuk.
Lan sus gerizekalı.
Nama mı? Nama mı? Ananı çoraba atarım kafana ha şimdi.
Ataberk abi git git City'de adam.
Abi.
Anla ki.
Abi.
Ya baba Gülüyorsunuz şu an ama bu olay ciddi bir olay.
ki.
Yemin ederim bilmiyor. Bilmiyor. Bilmiyor lan, vallahi bilmiyor.
Ne oluyor lan?
Samet oradan, oradan yürüdüler. Ay am***ım Samet sen ne yapıyorsun ya?
Ben aşağı ineceğim buradan artık, yeter. Burada yeter.
Hayır dinle dinle dinle.
Bu ne oğlum, ne biçim oyun ya?
Özel bir sokakmış.
Ben oraya bir girerdim.
Şarkının sesini yaz.
Bir ebonivon aşığı da. Hiç şaşırmadım. Ya editi bile yapamıyor ya. Editi bile ayarlayamamış ki. Ayarlayamamış ki kanka. Rezile bak rezile.
At abi. At abi. Ağrılı kere.
Yedi dümen ananın amına yeterim böyle kardeşim. Bir anda çıkartır atarım ortaya, anlamazsın.
Şu an bak bu sokak beni aldı dayı. Ben buraya direkt girerdim.
Devam. Next.
Sokak tamamen eşcinsel sokağı.
Hey man, what's up?
Ya böyle bir şey olabilir mi ya? Böyle bir şey
Barış Y T B sesi bile ayarlayamıyorsun lan. Edit yaparken elin kolun titriyor oğlum. Elin kolun titriyor. Sen ne yapacaksın? Sen ne edeceksin? Senin yanındaki arkadaşların sana haklarını helal etmeyerek öldüler Barış Y T B.
olabilir mi ya?
Devam ediyorum.
İyi günler. Buyurun Nazlı Bey. Şu an çok Nazlı Hanım, şu an çok müsait değilim ama.
Ezik. Ezik herif, ezik.
Welcome to League of Raven.
Lan şey... Oğlum geri zekalı mısın sen?
O ne?
Uyu.
What the fuck is this? What the fuck is this?
Şu an telefonu size getiren evladınız yayınlarımızı izliyor ve e, chatle beraber size teşekkür etmek istedik. Emin olun her şey okul demek değil. Eğer olur da yarın kötü bir sonuç gelirse alın bunların hepsini torna tesviyeye verin. Abla bak ben sana söyleyeyim. Bunlar sabahlara kadar burada yayın izliyorlar. Gecenin üçünde dördünde Valorant ıvır zıvır C S kavga çıkıyor. Yemin billah ediyorum. Sabah sekizde dersi var.
Şeytan. Şeytan bu.
Bunlar da okumaz abla. Ben sana söyleyeyim. Yarın olur da bu karne aman ki sakın şunu deme. Ay bu benim oğlum çalışır düzeltir. Bunun içinde okumak yok abla.
Yapacağım kardeşim, yapacağım. Oğlum dur.
Yarın öbür gün gelir bana teşekkür edersin. Yemin billah ediyorum sana. Al bunu gitsin bir güzel meslek öğrensin. Bir torna tesviyeye ver.
Bir yere tut, elinden tut götür. Bak.
Barış, Barış bu sefer ağır girmiş. Barış diz. Barış diz. Kanka yine Skeleton King'den yine yedik mi Barış?
Vallahi billahi sabah üçte dörtte burada Valorant mı C S mi? Ben senin ben senin ben senin ben senin böyle kav...
Oha ne diyor?
Kavgaya gerek.
Yine eşekten diz yedik değil mi?
Chat ne diyor ya?
Getirme lan telefonu. Telefonu getirme. Anne.
Ya yeter artık ya. Yeter ya. Yeter ya.
Geldi mi? Geldim abi. Hazır mıyız abi?
Duvarlar dört koldan taciz, çok belli bariz. Makas alır kızlar yanak kalçalan duvarlar. Dört koldan taciz, çok belli bariz. Makas alır kızlar yanak kalçalan.
Ebe orospu çocuğu. Ne susmaz adam. Ya tamam ya tamam tamam. Tamam artık yeter yeter yeter. Yeter ulan yeter. Yeter artık yeter yeter yeter. Yeter lan. Yenilen pehlivan güreşe doymaz. Doymadı doymayacak.
Bunların yanındakiler de bilirler bunları. Bunlar daha ederi ne ki? Sebebin olsun. Ya bunlar kim ya? Ya bunlar kimler bunlar? Bunlar bizim kim olduğumuzu bilmiyorlar belli ki.
Bunlara yeter. İstersen bir kere daha yeneyim seni. He? Bye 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 Barış deriz, olur mu? Uyar. Sana uyar.
Annesi alın telefonu lütfen.
Abi masada önemli.
Piç uyuyakalmış ya.
Vücudun her yeri ayrı ötüyor. Bak beynimde nasıl ötüyor bak, görüyor musun? Oy bir dakika. Abo bunu bilmiyordum. <laughs> Allah'tan onu nereye soktuğumu görmediniz.
Abi ben ya. Baksana.
Eray diyen herkesi banlarım. <laughs> Ya hayır ya.
Nerede oğlum puf?
Oğlum gözümün deliğine girdi.
Puf nerede? Götün arası. Afiyet. Afiyet.
<laughs> Malla bu. Penaltı. Bu. Ne? Nasıl penaltı lan? Lan nasıl penaltı? Terste. Açık. Hadi Mertens. Hadi Mertens.
Güzel, güzel başlangıç. Kim çıkardı alnından öpeceğim.
Amına koyduğum ya. Artık yeter saatlerdir dislerine. Yeter yeter yeter.
Korkma. Bir tane daha ya ulti atıyorum. Yetmez. Yetmez. Yetmez.
Hiç şaşırmadım.
Yetmez. Bunu da atın ona. Bunu da atın. Bunu da atın. Yetmez. Yetmez. Öyle dis atıp kaçmayacak. Yetmez.
Yüzüme baka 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 baka, sözüne kana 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 kana, İnandım özüne sözüne de senin, gönlümü çaldın.
Amına koyduğum sen amına siktimin zarganası, bekle seni nasıl kovuyorum izle. Orospu çocuğu seni öl! Amına kodumun çocuğu! Öl! Orospu çocuğu fön makinesiyle tuttum şimdi. Hadi zargana diren! Ah sen efor sarf et kardeşim benim. Canım sıkılıyor, iki üç tane şey yazacağım, sikiyorum, dayanamıyor. Dayanamıyor. Kaybetme, dayanamıyor kaybetmeye. Gelemiyor kaybetmeye. Skeleton King ya.
Özge çıkardı. Allah cezanı versin.
Sözünü tutmaya da ne bileyim yani.
Bravo. Bravo.
İyisin ha, iyisin. Özletmişsin kendine. Hadi bakalım Şitraf. Hadi.